Evet arkadaşlar, bugün birlikte Scary Teacher oynayacağız. Evet. En sevdiğim program var ya, bir şey yapacaktık. Bir dakika, ben levyem. Ne? Levyem çıktı benim. Allah. Arkadaşlar buraya geliyor, kaçın. Arkadaşlar bir de bugün Hello Neighbor oynayacağız. Arkadaşlar ben de biliyorsunuz ki beni takip edenler bilir. Ben Hello Neighbor'daki tüm bölümleri bitirdim ama üçüncü bölümü oynamak istiyorum. Ve burada crowbar vardı bir odasında, şu odası. Hı, ben bir ya. Hatırlarsınız benim bir tane crowbar'ım vardı. Levian. Allah gördü.
Evet. Burada Scary Teacher'ın ağaçları falan var. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars gelmesin, Brawl Stars gibi oyunlar gelmesini istiyorsanız da like atın. Mesela Clash of Clans çekeceğim zaten bugün. Brawl Stars da çekeceğim. Clash Royale diye bir şey de çekeceğim. Birkaç tane YouTube alıntısı yapacağım. Ama müzik odası da varmış. Kitap okuyor. Arkadaşlar benim şu an elli liram varmış. Bir tane daha elli alıp şey yapmam lazım. Makas artık beleş olması lazım. O hala yetmiş şey lira ama bende var. Yani. Dur bir dakika, şurada bir tane desteği vardı. Allah, yakalandık ya. Bu odada diyecektim. Şimdi o zaman Hello Neighbor'a geçelim. Geçelim neyse. Şöyle pijamaylaymışım. Ben ne izliyormuşum ya.
Allah'ın adını vermişim, acele etme. Önce senin müşterilerin. Ben beklerim burada.
Oo, şöyle bir yenileyim ya. Oturunca sizi reklam yorgunluğu. Biliyor musun şuradaki boş şekilde yeni bir kombin çıkacak. Merak musun giyinirsin artık.
Evet, bunu tabletimden oynayacağım. Arkadaşlar beni takip edenler bilir, ben sonuncu bölümdeyim ama bazı bölümlere de, bence sonuncu bölüm en sıkıcı bölüm. Ben o yüzden en sevdiğim bölüm birinci ile üçüncüyü oynuyorum genellikle. Onları geri oynuyorum.
Uy, senin o hanımefendi diyen ağzına kurban olurum ben. Ya senin kimin kimsen yok mu? Ne perişan oldun ya. E, sokaklarda yaşıyorum. Ne besliyorsun ki? Gel hele gel, iki dakika oturalım seninle şurada. Yürü.
Evet. Sanki çok önemli de neyse. İşte bir yerden oynamak çok zor da hani. Of, öbür tarafa gidiyor. Şimdi nereye gidiyoruz? Ee, parti alanı arkadaşlar. Çünkü ben en son silah görevini bitirmiştim. Ve şimdi o yüzden silah görevini bitirdiğim için McQueen mankenli cheesecake'leri geri alacağım. Arkadaşlar
Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
bunlar da aldığım McQueen mankenleri bir zamanlar. Ben bu McQueen mankenleri insan yerine de sanabiliyorum bazen. Arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar, şu an parti alanına geldik. Gördüğünüz gibi
We're from the Morning Chronicle.
burada cheesecake,
Wonder if we could come and join us. Well, I am rather busy.
gördüğünüz gibi burada cheesecake'ler var. Bir tanesi her zamanki gibi eksik arkadaşlar. Çünkü ben koymuştum da neyse.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Silah aslında şey, şu silah görevini yaptım diyorum. Yani şu ama son mankeni alamadım.
Don't blame me.
Burada. Scary Teacher mı Hello Neighbor mı siz de yazın. Yorumlara Scary Teacher diyenler iki yazsın. Hello Neighbor diyenler bir yazsın. Arkadaşlar bu videolara çok like gelirse Scary Teacher'ın sevgilisini oynayacağız. Arkadaşlar atladım. Arkadaşlar şurada benim anahtar koleksiyonum var. Hemen geliyorum. Bunları dizip. Arkadaşlar birazcık da evimizi düzenleyelim yani. Evimizi düzenleyeceğim. Halini de göstereceğim sonra size. Evet arkadaşlar benim için çok uzun bir ara oldu. Şimdi evimi göstereyim size. Düzenledim. Şuraya anahtarları ve kilitleri koydum. Birkaç kilidi tabii. Benim en sevdiğim anahtar, benim en sevdiğim renk beyaz olduğu için en sevdiğim anahtar da beyaz arkadaşlar. Burası parti alanı. Cheesecake'ler falan var. Ve arkadaşlar kapan da koydum eve. Birkaç tane kapan var. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar kapanımız böyle. Bakın burası da ayakkabılık, şemsiye falan koydum. Burada da bir tane kitap var. Sarılı böyle bir tane bilgisayarlarla. Şuraya kamera koydum. Buraya da kamera koydum. Mutfağa da koydum bir tane.
Leyla abla, gerçekten Kıvılcım da bizle mi yatacak?
Bakın.
Evet Nazlıcığım, Kıvılcım'ın odasını Falit'e verdik ya ondan. O zaman
Gördüğünüz gibi şurada da bir tane kamera var.
sen merak etme. O yatak nasıl dört kişi sığacağız diye düşünmenize gerek yok.
Ya düştü manken de neyse sonra ben geri koyarım.
Peki biz
Şuraya da bir kapan koydum.
nerede olduğunu bir düşüneyim. Buldum. Bana ne bana ne? Kıvılcım kusura bakma ama biz Aslı yenge değiliz. Yani senin öyle kaprislerine dayanamayacağız.
Tabii ya. Şimdi siz şu yatağı bana bırakmıyor musunuz? Hayır. Hayır. Evet, tamam güzel. Ben de gider kendi yatağıma yatarım o zaman. O ara P C de gider salonda yerde falan yatar herhalde. Kim bilir? Ne yani?
Git.
Evine misafir gelmiş bir insanı yerde mi yatıracağım?
Üç tane kapan vardı.
Çok yakışıklı olacak. E öyle insan evi yapar tabii.
Neyse üçüncüyü bulamadım. Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, Scary Teacher diyenler iki yazsın. Hello Neighbor diyenler bir yazsın.
Var çünkü burada.